Birlikten kuvvet doğar. Bir zamanlar meyve ağaçları ile dolu olan, sıcakkanlı ve dayanışma içinde yaşam süren Küçük Dünya adında bir köy vardı. Bu köy, küçük boyutlarına rağmen insanların birbirlerine yardım ettiği, mutlu ve huzurlu bir yerdi. Ancak bir gün beklenmedik bir felaketle karşılaştılar. Meyve ağaçlarının yapraklarının renginin solgunlaştığını, kuru ve kahverengi yaprakların oluştuğunu, dalların esnekliğinin azaldığını ve genel olarak ağacın canlılığında belirgin bir düşüş olduğunu gözlemlediler. Ayrıca ağacın gövdesinde kabuk dökülmeleri ve çatlaklara rastladılar. Bunlar meyve ağaçlarının kuruduğuna işaretti. Meyve ağaçlarını sulamak için gerekli olan suyun bilinçsiz kullanımı nedeniyle hızla azalarak bitmesine neden oluyordu. İnsanlar endişe içindeydi. Çünkü kuraklık köyün geleceği için ciddi bir tehdit oluşturuyordu. Sare, zeki ve hayal gücü yüksek bir genç kızdı. Bunu fark ettiğinde sorunu çözmek ve köyü kurtarmak için harekete geçmeye karar verdi. Sesini tüm köy halkına duyurabilmek için koşarak muhtarlık masasındaki megafonu aldı ve herkese seslendi. Herkes telaşla meydana toplandı. Sare, köylerindeki suyun neredeyse bitmek üzere olduğunu ve bu nedenle meyve veren ağaçların kaybetmeye başladıklarını dile getirdi. Bunun için bir çözüm bulunması gerektiğini söyledi. Ancak köylülerin birçoğu bu sorunu çözebileceğine inanmak istemedi. Sare suyun tasarruflu kullanılmasının öneminden bahsetti. İlk başta insanlar bunu ciddiye almadılar. Ama Sare'nin mantıklı kanıtlarıyla etkili sulama teknikleri üzerine fikir alışverişinde bulunmaya başladılar. Gruplar oluşturdular ve kurumuş ağaçları canlandırmak için bir plan geliştirdiler. Damlama sulama sistemleri kullanılarak su tasarrufu sağlayabilirlerdi. Bu yöntemle su doğrudan bitkinin kök bölgesine damla damla verilecek ve israf önlenerek verim artacaktı. Ayrıca organik malzemeler kullanılarak ve uygun mevsimlerde yapılan sulama teknikleriyle toprağın su tutma kapasitesi arttırılabilirdi. Onay verilen bu yöntemler köyün her bir bireyine yayılarak herkesin katılımını sağlandı. Zamanla kuruyan meyve ağaçları bu sayede yeşermeye başladı. Küçük dünya köylüleri birbirlerine olan destekleri ile bu zorlu durumu aşmayı, bir araya gelerek birlikte çalışmanın gücünü keşfettiler.
Sare ise kendine olan inancın ve birlikte çalışıldığında aşılamayacak bir engel olmadığının önemini bir kez daha anlamış oldu. Bu olay küçük dünyanın sadece meyve ağaçlarını değil, aynı zamanda birlik ve dayanışma ruhunu da yeşerttiği bir yer olduğunu gösterdi. Köylüler birbirlerine destek olmanın ve ortak bir hedef için bir araya gelmenin ne kadar önemli olduğunu anladılar. Bu deneyim onlara birlikten kuvvet doğar prensibini hatırlattı ve köydeki dayanışma ruhunu daha da güçlendirdi.